Said amca eski Almancılardan. Ulm'ü, Biberach'ı, Blaubeuren'i hepsini biliyor. Bizim enişte Erkan. Erkan, nasılsın, iyisin canım?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah'a şükür. Biz de izin yedik. Yarın gideceğiz.
Güle güle git.
Sağ ol, teşekkürler.
Güle güle git gel. Boş ver.
Said amca anlat. Almanya'da Ulm'de, Biberach'ta yaşadıklarını anlat. Menden'de.
Biberach'ta Kazım Gazi vardı rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Aynen. Ülkerlerden.
He, he, he.
Dedemin yeğeni.
Vay be. O da gitti abi. Yılmaz orada mı yine?
Yılmaz orada he. Emekli oldu.
Biberach'ta değil mi?
Şeyde, Blaubeuren'de.
Blaubeuren.
He, Blaubeuren'de. Ömer abi de orada, Nusret de orada. Orada Blaubeuren, Schelklingen.
Nusret'in burada şeyler,
Kayınları burada.
Neydi onlar ya?
İşte He, markanın sahipleri, aynen.
İflas ettiler ya. He, Markanın sahipleri.
He, aynen o. Kayınları. İşte orası sorun yaşayınca tekrar Nusret yurt dışına, Almanya'ya döndü.
Döndü.
Şu anda Almanya'da. Çocuklar da Almanya'da. Gelip gidiyorlar. İzindelerdi bu sene. Buraya uğradılar. Yılmaz Almanya'da.
He.
Gel, izine geliyor mu?
Yılmaz geldi, bir hafta durdu, gitti.
Cengiz?
Oğuz bir hafta durdu, o da gitti.
He.
İkisi de gitti.
Cengiz?
Cengiz turist, gelemiyor ki.
Gelemiyor mu? He. Gelmek de istemiyor herhalde.
Ya ne bileyim, ne yaptı, ne bok yediğini kendi de bilmiyor.
<laughs> Yoksa avrat mı buldu?
Yok la, yok la, o Kimlisin la?
He?
Öyle deme.
He?
Öyle deme dayı, vardır ya.
Ben ne bileyim.
Vardır ya öyle.
Onun da bir nasibi vardır.
Vallahi bilmiyorum.
İyi, bulabilir mi? Babasına çektiyse bulur.
Aa, 3 sene oldu la. 3 sene mi, 4 sene mi oldu?
Said abi, sana çektiyse kesin bulur.
Yok la, ben öyle değildim Hüseyin.
He mi?
Yok la, yok la. Biz geçim derdindeydik, geçim derdindeydik.
He mi?
Nasıl geçinecek, nasıl işte parayı nasıl bulacak, nasıl çalışacak, böyle koşturuyoruz.
He mi? Avrat ikinci plandaydı, değil mi?
Ya avrat mavrat kimin gözü görüyordu ki?
He mi? <laughs> İyi. Ya biraz gırgır şamata olacak değil mi hayatta?
Tabii canım, tabii, tabii.
Dayım hızlı yaşadı Hüseyin.
He?
Dayım hızlı yaşadı, şimdi bakma böyle dediğine.
Oo.
Biliyoruz canım. Biliyoruz. Almanya'da Türklerden, bizim köylülerden en hızlı yaşayan kimdi Said amca?
Vallahi bilmiyorum Hüseyin, dolu la.
Dolu.
Hangisini diye kardeş?
Şöyle çopurlardan say, başla.
Yok la, yok.
Ya ya boş ver sen.
Değil mi? Hacı mi hızlıymış? Hacı Çopur.
Şimdi he?
Hacı Çopur hızlıymış.
Hacı Çopur eskilerden he.
He.
Hacı Çopur, Haydar, Ömer, Aziz, kim yoktu ki la?
He. Hmm, doğru.
Umaroğlu, Alaska Hayım vardı Bektaş'ta. Hep orada kalırlardı. Isak mısak böyle.
Hı hı.
Ha. Alaska boşalmış abi. Kimse yok.
Kimse kalmamış değil mi?
Yok yok, geçen ziyarete gittim. Hep yoldu.
Hı hı.
Alaska'yı dolaştık. Hiç kimse yok. Ya.
Ama önceden güzeldi değil mi Almanya?
Aba.
Önceden çok harikaydı.
Şimdi tadı tuzu yok abi. Boş ver, Almanya bitik ya.
Önceden herkes bir aile gibiydi.
Mark zamanı güzeldi be.
Mark zamanı cennetti.
Mark zamanı iyiydi abi.
O zaman cennetti Almanya.
Şimdi adam kızım kızım Alman bile kızım kızım harcıyor.
Değil mi?
Sen ondan çok harcıyorsun he.
Aynen öyle. Aynen. Yani ekonomik kriz sadece Türkiye'ye vurmadı.
Yok yok, orayı daha kötü vurdu da oranın şeyi kaldırıyor biliyor musun?
Bütün dünyayı az veya çok etkiledi.
Şeyden dededen zengin oldu düzülür.
Aynen aynen. Almanların geçmiş evet zenginliği var.
He, he. Yoksa
Ebeden dededen bir yatırımları, altyapıları var.
bizden kötüler abi onlar.
Doğru.
Bizden kötü onlar.
Hı hı. Evet, müşteriler de geliyor. Aa, Apo traktörü yapmış.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hayatımına vardı.
Ne yaptınız kaydibinde?
Gübre aldık.
Değil mi?
Ondan sonra şey aldık.
Arpa.
Arpa. Said amca videoyu kapatmadan şöyle Almancılara bir selam söyle.
Herkese selam olsun. Herkese selam abi.
Avrupa'ya selamlar kardeş.
Senin eski ülkeye, Fransa'ya.
He. Fransa'ya gönder.
Fransa'ya selamlar.
Evet Apo bir selam da sen gönder cücüğüm.
Herkese selamlar abi.
Oldu, yarın gidiyorum.
Lan ne diyorsun Apo? Ne diyorsun lan?
Sağ ol kardeş.
Bu Apo bak.
İyiyim Saidem, senden arkadaş olak bizler.
La bu Apo.
Bizim köyün gençleri, çocukları, Çopuroğlu Petrol'ün daimi müşterileri. Anlatın bakayım gençler, nasılsınız, iyisiniz?
Evet abi. Çok petrole geliyor.
İsmet Çopur'u seviyor musunuz?
Buyur.
İsmet Çopur'u seviyor musunuz Çopuroğlu?
Evet abi.
He mi? İyi, güzel.
Günlük petrol değil.
Günlük buradasınız zaten.
Günlük bisikletlerle basıyor geliyor.
Bizimkileri... He mi? İyi. Burası hoşunuza gidiyor mu? Seviyor musunuz?
Evet abi. Can sıkıntısında buraya geliyor.
He mi? İyi, güzel. Süper. Burayı boş bırakmayın. Burası sizin. Tamam mı?
Tamam abi.
Oldu gençler. Hadi öpüyorum sizlere. Şöyle bir bay bay yapın.
Almanya, Fransa'ya selamlar deyin.
Almanya, Fransa'ya selamlar.
Heh, tamam.